Sırayla arabalarla uçacağız. Kıvrımlı yoldan sırayla arabalarla uçacağız. İlk olarak Honda S2000. Hadi bakalım Honda, basarsın gaza. Lafımızı da söyledikten sonra bakalım basık Honda Civic. Civic diyorum ya, Honda S2000. Hoppala, son anda geçti mi geçmedi mi? Sonunda arabanın arkası bir yer parladı da. Bence buna sis. Yani, hoppa, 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 hoppa. Araba Ankara usulü basık Tofaş. Hepimizin sevdasıdır. Ankara Tofaşı. Şimdi hemen görüyorsunuz yani vatan toprağındayız. Böyle söyleyeyim. Görüyorsunuz şeklimizi de ortaya da koyuyoruz yani. Tabii ki de hiç devrilmedim. Yok öyle bir şey. Neyse şimdi bakalım. Aha, like atın, abone olun, yorumlar yapın. Ankara usulü basık Tofaş. O kıvrımlı yolu geçecek mi? Geçti be bebeğim. Şimdi sıra Daftır'da. Hadi bakalım. Ben bu geçemez diye ümit ediyordum da. <laughs> Yani ama geçti, geçemez diye düşünüyordum. Yakında eşya saklambaç oyununu bilenler varsa onu da yapacağım. Ondan da çekebilirim. Bugün tüm arabalarla çekmeye çalışacağım bu videoyu. Bu arada tüm arabalar modifiyeliydi herhalde. Ta ki bugün gelen bir tane Jeep var. Onu modifiye etmedim herhalde. Şu anda da yorgunum. Yağız King kardeşim bir tane uzun video atmış. O yüzden ben de bir tane atayım dedim. Uzun zamandır da görüşemiyorduk. Bugün o yaptığım o BMW editini çok beğenmişsiniz. Teşekkür ederim. Ama biraz daha beğenin yani, ne olur. Ne olur biraz daha beğenin. Kız almaya geldik. Ay yoruldum hayat. Gelme üstüme. Yoruldum. Hoppala dönelim. Böyle gidiyorum ki sudan hemen oraya çekeyim. İstiyorsanız eğer yorumlara göre bakalım ki su rampadan da bu arabalarla teker teker uçabiliriz. Bu bölümde tüm arabaları denemeyi düşünüyorum. Adlarını pek hatırlamıyorum da ama. Yani BMW E60 var, F90 var. Hadi bakalım Daftır uçtu be ya. <laughs> Abu fazla zor kendimize geldik. Şimdi bir tane transit var. Onunla çözeceğiz böyle ses sistemi filan. Transit. Sonra Honda Civic'le. Sonra bir tane 300 CM'le. 300C ile. Arkadaşlar. Sonra da sırasıyla gelecek. Sonra bir tane manav arabası dediğim benim. Böyle mavi bir tane arkası açık araba var. Coinli body kitiyle yaptım. Arkasını kapattırdım da. Ne diyorsunuz buna, güzel mi? Arkadaki sistem. Beğenenler bir yoruma çöksün bakayım. Beğenenler yoruma çöksün. Evet arkadaşlar. Ses sistemini falan ben yapmadım. Hepsi kendiliğinden vardı vallahi. Adam bunu da 100 bine mi ne satıyor daha. Bu haliyle. Tek su plakayı ben yaptım, 06 ya. O Yaz Ayaz, Yaz King. Benim kendisi kuzenim oluyor. Ona da gidin abone olun. Bana da abone olun. Like'lar atın, yorumlar atın. Size çok çok teşekkür ederim. Doğum gününe kadar hedefim 25 aboneydi. Ama sağ olun, şimdiden bir 21 abone olmuşuz diyebiliyorum. Hadi bakalım ses sistemli transit uçacak mı o kıvrımlı yoldan? Hadi uçtu be ya. Ama nasıl da uçtu, şeklini de koydu. <coughs> Şimdi sırada Honda Civic var. En sona BMW F90'ı bırakacağım. E60 F90 diye diye gideceğiz. Evet. Şimdi Honda Civic'imizi alalım. Bakın bunu da çözdüm. Yoruldum hayat. Gelme üstüme. Sizlerde nasıl geçiyor? Ara tatil ödevleriniz var mı? Mesela bir tane soru. Ama bakın aldığımızda araba böyleydi. Ben aldım, bizzat kendim aldım ben bunu. Böyleydi vallahi araba. Yalan malan değil şimdi. Adam arabayı uğraşmış. Hadi bakalım bir HP'sini. Bu adam arabayı yapmamış. Ben de bu yapılı zannediyordum ama yapılı değilmiş. Ne yapalım? Nasip kısmet.
Yani. Bakalım, bence bu uçamayacak gibi geliyor da bana. Hadi nasip kısmet diyelim. <clears throat> Baksanıza daha giremiyor bile. Ama Honda Civic mükemmel. Adam çizim falan yapmış yani. Bakar mısınız, bir çizim demeyeyim de logo falan yapmış adam. Bayağı iyi yapmış. Bence bu kalır diye düşünüyorum. Ve de Honda Civic kaldı. Honda Civic de kaldı burada. Çünkü araba yapılı değil arkadaşlar. Kalır yani, anladınız mı? Yapılı olsa hadi neyse kalmaz diyeceğim de. Yapılı olduğu için kalır. Yapısız olduğu için kalır. Hani yapılı olsa kazanır diyeceğim de. Şimdi hemen 300C'ye geçiyorum. Sonra yeni canavarlar aldım. Bunlarla deneyeceğim. Bugün bir tane, yarın ya da bugün S2000 editi gelir. Honda S2000. <clears throat> Arabada kirli, kusura bakmayın. En son ben bu 300C ile bir şeyler yaptıydım. Daha filan çıkmıştım. Tabii onları videoya almadım. Alsaydım şimdi bu kanal 50 belki 100 abone olabilirdi yani. Benim eskiden kanal açmadım. Çünkü ailem izin vermedi. Ama şimdi Allah nasip etti, açıyorum. Açtım da. Daha doğrusu. Arabayla böyle villa taraflarında gezdiydik. <clears throat> Yani. Arkadaşlar zaten şu video bitsin, ben de büyük ihtimalle <laughs> yani bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Kan ödevleriniz nasıl, zor mu? Yani beni genellikle dayılar diye nitelendireyim. 35 ile 44 arası izliyormuş benim shorts videolarımı. Bu sırada 300C'ye de geçti. Hatırlıyorsunuz, bunda bir tane yanlama videomuz vardı. Gene Yaz King kardeşimle. Şimdi hemen bu arabanın modelini bilen var mı? Ben bunu aldığım adam Toyota logosu yapmış. Toyota'da da büyük ihtimalle. Arka tarafını ben kapattım arkadaşlar. Belki bunlarla da meyve videosu falan da çekeriz. Çılgın pazarcının meyvelerinden çaldım. Beni pazar arabasıyla kovalıyor. Olabilir yani. Niye olmasın? Doğru değil mi arkadaşlar ya? Ha?
Vallahi yoruldum. Bu araba iyi gidiyor, canavar gibi. Görmüyor musunuz mu? Ama zıplıyor da araba. Ne alaka, bunu da çözemedim. <clears throat> Eğer bu arabayı isteyen varsa yorumlara yazsın. Abi ben şu arabayı talibim ya da kral. Bana şu arabayı şu fiyata sat. <clears throat> Ben bu arabaya bir 400-500 bin düşünüyorum. Yani bir 400-500 bin. Normalde buna öbürleri 1 milyon 2 milyon derdi de. Hadi 400, hadi bak ben bunu 500 bin diyeyim. Siz tanıdıksınız, pazarlıkla 200-300 bine de indiririz bunu. Sıkıntı yok. Yoruma ID yazmanız yeterli. Hadi bakalım, çılgın manav arabası kazandı be. Geçti. Allah! Araba yerinde durmuyor. Baba baba baba. Hadi bakalım. Şimdi benim kesinlikle geçen dediğim bir tane araba var. Onu hem RVD'de, yani arkadan içinde, hem de AVD'de kullanmak istiyorum. Ama ilk önce su pick-up. Pick-up diyorum da yani Jeep. Offroad arabası. Bu geçer diye tahminim var. Ya da geçemeyebiliriz. Yani. Genellikle benim o shorts videolarımı dayılar izliyormuş. Yani. Dayılar da buradan selam olsun. Ankara'da yaşayanlar varsa yorumlara yazsın. Hoppala. Bu offroad pick-up'ını da isteyenler varsa yazsın ha. Yani burada yer gördüğünüz arabada isterseniz yazın. Ben su arabaya talibim diye. Satıyorsan kaça satıyorsun diye yorumlara yazın. Arkadaşlar. Hoppala. Yoruldum. Şimdi baktım ki bu arabaya geçer ya da kalır. Zaten iki ihtimal var. İkisinden biri olacak da. Bence bu araba geçer diye tahmin ediyorum. Ben de bunu da bugün aldım arkadaşlar. Aferin la pick-up. Dediğimi tuttun la pick-up. Dediğimi tutturdum be. Gözümü arkada bırakmadın. Aferin sana. Şimdi sırada o dediğim araba geliyor. O canavar geliyor. Canavar. Bu. Coin'li. Coin'li canavarım bu benim. Bakın aslan parçası. Hadi bakalım. Hadi bakalım şimdi.
Bakalım bu araba geçecek mi? Ben bunu hem RVD'de hem de AVD'de sürmek istiyorum. İlk önce bir 4x4'te bu kesin geçer de. Bir de bir 2x2'de bir deneyelim. Ha? Deneyelim ha arkadaşlar. Değil mi? Bunu hem RVD'de hem de AVD'de deneyelim. Hatta bu arabayla özel video çekeceğim sizin için. Yarın. Bekleyin. Bundan sonra o iki BMW'yi de yapalım. Sonra bitsin. Bu araba kesin geçer. Hatta bundan sonra o F90'da yapıp bırakayım. Çünkü fazla oluyor gibi ya. Bakın. Bitti yani. Ben bu arabaya güveniyorum ya. Şimdi benim bir tane F90'ım var ya. Canavar gibi. Allah size yemin ediyorum canavar gibi. Arabaya bak arabaya. Araba görsün alem. Bundan sonra da kapanışı yapacağız. Arkadaşlar. Yoruldum. Arkadakiler benim kusularım. İki tane dost ve sevgi. Erkek dişi. Bir türlü çiftleştiremedim bu iki kuşta ya. Cidden. Arkadalar onlar da. Görüyor musunuz canavarı? Bununla da yarın hem o E60 da size göstereceğim arkadaşlar yarın. E60 o adını bilmediğim araba. <laughs> Sonra F90. E60 adını bilmediğim araba F90. Bu üçü de yarın özel video gelecek arkadaşlar. Hepsini hem RVD'de hem de AVD'de atlatacağım. Belki buradan da atlatabiliriz. Sonra bir de drift tam tadından yenmez. Hadi bakalım. Bu kesin alır da. Hadi bakalım. Görüyorsunuz mu yani? Öbürden de ne çok atlayan bu oldu, ciddiyim. Haydi arkadaşlar kapatıyorum. Kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.